Var inclusive. Sonra bir tane Bugatti var inclusive. Ben şundan bahsediyordum. Çok da güzel bir araç yani. Bak Porsche GTR. Bak şurada bir sertifikalı daha var. Reyonda böyle şeyler görmek güzel. Bir de inceleriz. McLaren setinden bende yok. Evet, şu arada burada yine Formula serimiz. Evet, bayağıdır gelmediğim bir Müller'e geldim. Burayı seviyorum. Bunun reyonları böyle çok düzenli oluyor. Böyle küçük sikolarla Matchbox'lar burada çok. Müller'in biraz handikapı var. Biraz fiyatta pahalı. Ama buradaki ürünleri seviyorum. Şöyle bir bakalım gerilerek. Bak mesela çoğu yerde görmediğim şu, evet, Civic'i alalım. Bak bunun peşindeydim. Şu Civic'i alalım. Honda Civic. Bu güzelmiş. Bu arada Silver serisi ne atak yaptı abi. Çok güzel ürünler çıkarttı bu haftalarda. Evet, Majorette şöyle bir aracımız var. Tabii benlik değil. Arkası da öyle. Evet, şu Silver'ın Honda'sının bir de bunda ne varmış? Acura varmış. Bugatti varmış. Datsun varmış. Valla benim için şu Civic önemliydi. Çok güzel bir Civic. Ama mesela şöyle o 3.95'e düşmüş. Güzel. Evet, şu arada burada yine Formula serimiz. Hiç şaşmaz her yerde olduğu gibi. Bakalım başka beşli setlerde bir şey var mı? Mopak. Benlik değil. Evet, bir formüle daha. Evet, iki tane formüle var. Şöyle EP seti var. Bu biraz daha parlak böyle duruyor. Bir anda böyle bir yükseldim yani. Eve gidince şunları bir açayım. Şunları sevdim. Evet. Şu ufaklıklara bakalım. Ha, bak şurada çok güzel bir Mercedes varmış. E kasa. Güzelmiş. Maisto ama ben Maisto'yu çok şey yapamıyorum ya. Yükselemiyorum. Evet. Şöyle değişik bir Hot Wheels var. Bunu ilk defa görüyorum. Ha, değişikmiş. Evet, şu Datsun. Bu bayağıdır var. Kartoneti yırtık olduğu için kimse almıyor. Şöyle Matchbox'un kartonetini yırtmışlar ama çok güzel bir motor taşıma aracı var. Evet, F serisi burada bunlar varmış. McLaren serisi. Bu bende yok galiba dostlarım. McLaren serisini hatırlamıyorum ya şu anda. Cidden. Evet, şu McLaren'i alabilirim. 14.95'ten 11.95'e düşmüş. Şu McLaren setinden bende yok. Bu McLaren setini alacağım. Bu Honda'yı alacağım. Evet, bunun arkasında Lime Green. Bu bende var diye hatırlıyorum. Money Green. Ha, yani var olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Yoksa da çok önemli değil. Zaten çoğunu toparladım.
Bu McLaren'i hatırlamıyorum. O yüzden alacağım. McLaren bende yoktu galiba. Bak bir tane daha var burada. Bir tane de burada var. Şu McLaren'i aldım. Tamam, şurası güzel. Burayı tamamladık. Şu ikisini alıyorum. Bak Matchbox'larda polis aracı varmış. Şöyle. BMW güzel. Matchbox'un Polizei. Polis aracı var ama benlik bir durum yok. Evet, şöyle majoretlere bir bakalım. Majoretlerde bir şey yok. Şu Porsche'ler çok var bizde. Satmıyor. Şu Volkswagen bende olması gerekiyor. Ya kasadayken unutmuştum ya da almıştım ama aldım diye hatırlıyorum. Şu güzel, 4.95'e düşmüş. Baksana, kaputu falan açılıyor, güzel. Güzel. 4.95 fiyat olarak da güzel. Şu otobüsler düşmüş. Flixbus'lar. Güzel duruyor aslında. 7.95'e düşmüş 9.95'ten. Steam Toys'a giderken burada bir Müller'im var. Müller'e uğruyorum. O, bu Matchbox güzelmiş. Bak. Ford Police güzel bir araçmış. Ama benlik değil. Şöyle bakalım aralara düşmüş mü? Şu ikisi de tamamız. Şöyle bir helikopterimiz var. Matchbox uçağımız var. Şu helikoptere şöyle bir bakalım. Güzel değil ama şu uçak güzelmiş. Planör. Hem de çok tatlıymış yani. Aslında alınabilir. 7.95 Matchbox'un New 2025 diyor. Tabii ilk çıktığı sıralarda olması gerekiyor. Ben ilk defa görüyorum. Ama çok tatlı bir uçakmış yani. Meriçay görseydi alırdı. Ama biz almıyoruz. <laughs> Evet. Şöyle geçelim. Şöyle bir itfaiye aracımız var. Onun dışında Majoret'in şu Müller aracı var. Müller özel. Evet, şöyle bakalım. Şurada bir BMW var. Hem de güzel bir BMW'ymiş. Maisto ama lastikleri falan değişse cam yapısı biraz dandik. O yüzden bırakıyorum. Maisto'ları sevmiyorum yani. Benlik bir şey değil. Şu üst katta Hot Wheels'ler var. Hot Wheels'lerde bir şeyler var mı diye bakıyorum. Fiyatı 2.95'miş Müller'de. Evet, şöyle bir geçiyorum. Hızlıca bir şeyler var mı diye. Evet. Regularlarda bir şey yok. Aa, tuvalet bulduk. Gel bakalım, güzelmiş de. Nasıl çıkartacağımı bilmiyorum. Şöyle çıkarttım. Evet, yanarlı dönerli bir tuvalet bulduk. Gottago. Evet, şuralarda bir şeyler var mı? Bunlar Maisto. Maisto'ları çok hoşlanmıyorum. Maisto'ları o yüzden geçiyorum. Evet, iki araç aldık. Şimdi şu Sikular var. Sikular çok güzel abi. Yani çok güzel ama 6 da etmez. Yani benim gözümde 6 çok yüksek fiyat. Ama şuna bakar mısın? Çok güzel durmuyor mu? Taksi detayıyla falan inanılmaz güzel yani. Şu Hey Taxi.
Güzelmiş yani, beğendim. Mercedes bir de. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani 6 frank eder mi? Bilemedim. 6 benim için regular bir fiyat için biraz yüksek geliyor. Şu 3.95'e şu olabilir mesela. Evet. Şurada 6.55'e bir motorumuz var. Çok güzel duruyor Ducati. Valla yani Hot Wheels'ten daha güzel yapmış adamlar. Hak veriyorum yani. Hot Wheels'in şeyinden daha güzel ama 6 işte benim için yüksek bir skala. 6 vermek istemiyorum. Ama burada istediğim Cars Cast abinizin kanalında gördüğüm o Sikulara çok bakıyor. Bir tane Porsche vardı. Onu bulursam mutlaka alırım. Bak GTR varmış şurada. Şöyle bir GTR. Neyse ama güzeldi. Hoşuma gitmedi. Geçtim. Şöyle bir dil var. Çok tatlı duruyor gerçekten. Ama plastik yapısıyı da sevmedim. Dediğim gibi 6.95 benim için yüksek bir fiyat yani. O yüzden buraya girmeyeceğim hiç bu topa. Bu neymiş? Bak Sikuların ev serileri varmış ama yani çok hoşlaştığımı söyleyemem. Bu nasıl ev serisiymiş ya? Üçlü Siku'nun ev serisi var. Ama bana geçmedi. Tabii siz ne düşünüyorsunuz? Yani Hot Wheels'le karşılaştırınca çok telmaşa kalmadı mı? Şöyle Hot Wheels yani güzel duruyor. Ama bunu sevmedim. Siku'nun ev serisini sevmedim. Evet, buraya geçelim. Şurada yine Sikular var ama aralara başka bir şeyler de karıştırmış olabiliyor çocuklar. Bakarken reyona değil de buraya. Baksana bir de bu araçlar yeni gelmiş. Dediğim Porsche'yi bulursam da almış oluruz. Yani Siku'da görürsem o Porsche'yi alacağım. Güzel Porsche'ydi. Tabi kamerada gördüm de. Gerçek, aha da buldum. <laughs> Evet. Bak. Şöyle bir sticker var. Diğer araçlarda ben böyle bir şey görmedim. Allah Allah. Bak diğer hiçbir araçta böyle bir şey yok. Bu araçta şöyle bir sertifika var. Porsche sertifikası var. Bu neymiş lan? Güzelmiş. Evet. Dediğim araç buydu. Carsant Diecast. Şu üstte yazarım şuraya. Carsant Diecast abinizin ya söylemesini de doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Yazarak daha iyi olacak. Şuraya yazacağım. Çok güzel değil mi? Mourinho. Bak bu güzel. Bunu bir de inceleriz. Şuna bakayım, bir tane daha varsa bir de kapalı saklarız. Bak şunu <laughs> demin bahsederken şundan bahsediyordum. Çok da güzel bir araç yani. Bak Porsche GTR.
Tamam. Bunu sevdim. Ne düşünüyorsunuz? Dekal yapısıyla falan çok güzel duruyor moruk. 6.95 fiyatı. Kapıları da açılıyor. Bak Majorette'deki gibi şu kapıları yapamıyorlar abi. 1.64'te şu kapı olayını firmaların çoğu yapamıyor. Tabii şeylerden bahsetmiyorum. Mini GT'lerden falan bahsetmiyorum. O adamlar yapıyorlar. Bu biraz daha oyuncak var gibi duruyor. Dekal yapıları güzel. Lastiklerini açıp bakmak lazım ama kauçuk gibi duruyor. Sevdim. Bir de şu sertifikası çok şey yaptı. Diğer hiçbir aracında yok. Şöyle alttan bakıyorum. Şöyle bakarsak diğer hiçbir aracında yok. Şu araçta sertifika var. Şöyle bir sertifika. Güzelmiş, değişik. Bunu aldım. Evet, bir de bakalım var mı? Çünkü buraya yeni poşet attı. Oo, çok güzelmiş lan. Ama işte dediğim gibi 6. Yani fiyat normal skalada olsa ama araç yapısı da güzel yani şimdi. Aa, bir tane daha buldum. Yok, bu BMW'ymiş. Bu da güzel ha. Ne diyorsunuz? M serisi. Bunu bilemedim. M4. Şöyle beyaz bir BMW. Bunu bilemedim. Bak bunda da sertifika yok, görüyor musun? O Porsche demek ki değişik bir şey. Ona bakarım. Abinize de sorarım derken bak şurada bir sertifika daha buldum. Lamborghini'nin. Bunu da alacağım. Çünkü şöyle bir sertifika diğerlerinde yok. Bunlarda var. Bunu da bir araştırırız. Bakarız nedenmiş diye. Bak çok güzelmiş. Lamborghini Sian. Ne diyorsunuz? Bir de Siku'muz olsun. Siku'muz da olsun yani. Değil mi? Şöyle. Kart D Decase yok. Decast ya moruk, ismini telaffuz et videolarda, ben de doğru telaffuzunu öğreneyim. Çok zor oluyor. Yazarak daha iyi. Şuraya yazacağım. Abinizin kanalına bakın. Ben genellikle bilgilerimin çoğunu ondan alıyorum. Çünkü onun çok güzel bir araba bilgisi var. Real araba bilgisi var. O da yardımcı olmuş oluyor. Çoğu şeyi ondan görüyorum yani. O da Almanya'da yapıyor. Onun hunt videolarını seviyorum. Zaten bu işe başladığımda birkaç kişiden biriydi yani kanalımda öğrendiğim. Şöyle bir Corvette'imiz var. Kasası açılıyor. Çok güzel bir Corvette'miş. Bak bu Sikulara yükseliyorum ama pahalı abi, dediğim gibi yani beni aşıyor. Bak şurada bir sertifikalı daha var. Reyona koyalım. Arada ezilmesin. Bu araçlar yeni gelmiş ve güzellermiş. Şöyle geçiyorum. Bak eğer bu videoyu izleyecektir. Yorumlara o sertifikaların ne oldu? Tabii ki araba sertifikaları anlıyoruz da diğerlerinde niye yok? Onda var. Onu bize dipnot geçersen seviniriz kardeşim. Seviliyorsun. Yorumlara da gelmiş olur abiniz. Zaten bütün şeylerinde videoların altında yorumlarda var.
Evet, bir Porsche daha bulabilir miyiz hevesiyle bakıyorum şu anda. Çünkü biliyorsunuz bir açık, evet buldum. Şu ikinciyi de alacağım. Birini kapalı saklayacağım. Birini de açıp inceleyeceğiz diyeceğim ama sanki bunun kartonetleri güzel açılıyormuş gibi. Gerek yokmuş gibi ya. Açıp tekrardan kapatabilir misiniz gibi. Evet, şunun güzelliğine bak. Açıp kapatabiliyorsun. Tamam, ikinciyi almaya gerek yok. Bir tanesi yeter. Açıp kapatılabiliyor. Aa, mis gibi. Ya abi işte istediğim, yani bir regularda, yani bir kapakta da istediğim şey bu yani. Şunu şöyle hafiften yontacağım. Şu kağıdı şuradan çıkartacağım. Çekip çıkartacağım. Arabaya bakacağım. Sonra kapatacağım ya. Bu kadar basit. Evet, güzel. Bir Porsche daha. O zaman tek Porsche ile yetiniyoruz. Evet. Evet. Bunu da asalım. Şöyle. İki tane sertifikalı aracı astık oraya. Başka sertifikalı var mı diye bakıyorum şöyle hızlıcana. Başka sertifikalı da yok. Bir o ikisi. Bilgisi olan kardeşlerim bizi bilgilendirirse seviniriz. Pape çok tatlıymışsın lan sen. Pat pat değil mi ya bu? Gerçekten çok tatlıymış ama dediğim gibi fiyat performans yüksek. Evet. Bu aracı da bulduğumuza göre bir görevi daha tamamlamış olduk. Şimdi Müller'e ara verelim. Şöyle geri çekilelim, biraz geriden bakalım. Şöyle şu biraz daha yüksek ebatlılar. Şu 5 franga düşmüş. Kendi modifiye yapıyorsun gibi bir şey herhalde. Baksana, arabayı komple açıp kapatıyorsun gibi. Ama 5 yani benlik değil. Evet, şu taşıma araçları güzel de 40 frank nedir abi ya? Sırf metal. Bu metal, komple metal. Siku'nun 64'ten 40'a düştü. Bayağıdır satılmıyor. Büyük bir indirim bekliyorum. Bu neymiş lan? Aa, çok güzel. Bak Siku şöyle limited edition siyah bir seri çıkartmış. Ne kadar? 14.95. 3 tane polis aracı. Ne diyorsunuz? Bak bunu limited edition abi Siku'nun alırız. Reyonda böyle şeyler görmek güzel. Bir de inceleriz. Ne diyorsunuz? 14.95'e Siku alıyorsun. Güzel. 14.95. With set X. Bak ne diyor? Limited edition diyor. Evet, aldım bunu. Aldım. Evet, güzelmiş. Şöyle bir serisi var. Yine Mercedes'li. Ama şunu da aldım. Güzel. İnceleriz bunları. Modeli Aus Metal. Mid Constance Diecast Model with. Çok anlamadık ama kalsın. Aldık. Sonra aldıklarımızı birlikte bakarız. Güzel, güzel alışveriş oldu. Şu Majorette'in Çok sorulan bunu gösterdim mi bilmiyorum. Bir kardeşimle konuşmuştum. Bir hunt videomda gösterdim ama o hunt videosunu yayınladım mı yayınlamadım mı onu bilmiyorum. İki tane inclusive aracı var. Bunun fiyatı da 19.95. Ama bana hitap eden bir tek şurada Porsche var. Yani Porsche'yi alayım diye de Majoret'in bilemedim. Bu seri hakkında ne düşünüyorsunuz? Nissan GT-R var. Şöyle bir Chevrolet var inclusive. Sonra bir tane Bugatti var inclusive. Ama tabii bunun içindeki en güzel araç da şu Renault ya. Renge bakar mısın? Çok güzel durmuyor mu? Bu set için ne diyorsun ya? 19.95'e. Bu da limited edition. Şöyle bırakalım. Bu bayağı var. Yeni geldi zaten. Bu siyah biliyorsunuz. Bu tutulmadı burada. Gitmiyor. Black Edition. Güzel aslında da benlik de değil. Evet. Şöyle bir ufak. Bak şuraya arabaları sıkıştırmışlar. Şöyle bir tane Brago'nun yine Nissan GT-R'ı var. 3.55'e ne diyorsunuz? Alıp incelesek mi? Brago'nun şöyle şunu ilk defa görüyorum. Yani Brago'da şu şeyi ilk defa görüyorum. Regular kartı. Bu neymiş? BMW. Ulan ne güzel saklamışsınız. 3.55. Alalım ya Brago'nun 1.64 bende yok. Olsun yani elimizde. İtalyan markası biliyorsunuz. Aslında ben 1.64'ün üstündeki ebatlarda Brago'nun iyi olduğunu düşünüyorum. Ama şurada güzelmiş. Marion. BMW. Kabrio güzel bir kabrio. Rengi de güzel. Alacalı dalacalı. Sevdim yani. Bir tane de GTR var. GTR GTR'dır diyorsunuz zaten. Bilemedim. Bu ikisini bırakacağım ama 3.55'e de Brago'nun güzel 1.64 liraymış. Güzelmiş. Tuttum. Bu ne? Bak Japon aracı gelmiş. Ne kadar lan bu? 5.95. Bunlar neymiş abi? İlk defa görüyorum şu anda. Evet. Wow, Müller bir şeyler yapıyor. Evet. Dur bakalım orada neler varmış. Oo, Brago'nun şu set de güzel de benlik değil. Zaten F serisi var. Bir tane daha gerek yok. McLaren'le F serisi orada. Şöyle bir aracı var. Şundan bir tane denesek mi? Matchbox var arkada. Ha, bak şu Matchbox'muş. Bunların hepsi mi Matchbox ya? Evet, Matchbox'ların şöyle bir kutusu var. Şundan alalım bir tane 5.95. Merak ettim. Şu Matchbox'ları hiç görmemiştim. Ne diyorsunuz şu Matchbox'lar hakkında? Bir bilginiz var mı? Şu kutulu halinin ilk defa görüyorum. Toyota var. Bir tane de bu neymiş? Arka kasası açılıyor.
Evet. Şöyle. Hop, Matchbox olarak şurada var. Mazda'ymış. Güzel duruyor ama şu tabi daha şey, şuraya baksana koydukları yere. Hop. Küçücük. Ay şuraya bak, şu ikisi bu güzelmiş. Şundan bir tane Matchbox denemek istiyorum ya. Denemek istiyorum. Bakalım tadı nasılmış. Açıp bir inceleyelim bakalım nasıl. Evet, onun dışında şöyle bir göz gezdireyim çünkü çok değişik şeyler gelmiş. Daha önce görmemiştim bunları. Evet, başka bir şey var mı diye şöyle inceden bakıyorum. Şurada bir küçük taşıma daha gördüm ama plastik tabii, 16. Sevmedim. Evet, karşı reyona bakıyoruz. Karşı reyonda bizim ilgimizi çekecek bir şeyler var mı? Şu kumandalı, şunu merak ediyorum, 12.95. Çok karşıma çıkıyor. Ama şimdilik istemiyorum. İlk önce odaya bir yol yapmak istiyorum. Bakalım. Geçiyorum. Bir şey var mı? Maalesef burada yok. Bunlar da bak. Brago'nun şu 38'miş. Orada adamlar eskisini, kırığını 8'e satıyordu. Yani sıfır kolye alırım 40. Arada büyük fark yok. Ama bu tabi ebat olarak 1.24. Anladın mı? Oradakiler 1.18 falandı.
Entdecken Sie Skin Able, die neue Wirkstoffkosmetik von Müller Eigenmarke.
1.18 şey 1.24'ü 40 frank neredeyse. Güzel bir Ferrari.
Effektiv, individuell, unverträglich. Mit hochwirksamen Inhaltsstoffen ohne unnötige Zusätze.
Şöyle bir Porsche Taycan'ımız var. Ben çok sevmiyorum Taycan'ları. Çok modern duruyor.
Für jedes Hautbedürfnis maximale Wirkung.
Porsche'nin özünden biraz uzaklaşmış gibi geliyor bana.
Kein Kompromiss. Jetzt neu. Da in Ihrer Müller-Filiale und online unter müller.ch.
Şöyle şu setler hala duruyor, satılmadı. Fiyatta da değişiklik yok. Değişiklik olursa bunu zaten bizde var. Time Machine'nin bu hali var. Şunu istiyorum. Yine. Bir iki tane daha var. 1, 2, 3. 3 aracını da istiyorum ama daha şeyi yok. 32 frank değil yani. Fiyatı bir düşsün ondan sonra. Evet, şöyle gelelim buranın şeyine. Şöyle bir Matchbox'umuz var. Ben ilk defa gördüm. Bunu deneyeceğim. Ondan sonra şöyle bir Siku'nun Limited Edition siyah polis araçları var. Şunu bir almak istiyorum, denemek istiyorum. Bunu bilmiyorum. Diğer araçlarda yok. Sadece bu araçta ve Porsche'sinde şey var. Sertifika. Yani şöyle etiketi var. Görüyor musun? Bunları bir açıp inceleriz. Güzel de duruyor. Zaten bunu çok istiyordum ben. Bir bakalım. McLaren'imiz yoktu. Bir tane McLaren alacağım. McLaren'i tamamlamak istiyorum. Çünkü bunun rengini çok seviyorum yani. Ve şunu çok arıyordum. Daha diğer mağazalara, Steam Toys'lara falan gelmedi. Ya da geldi de bitti, ben görmedim, bilmiyorum. Honda Civic'i arıyordum. Çok tatlı bir Honda Civic. Ya bu şeyin bugünün en güzeli bu olmuş oldu benim için. Bir de şu çok aradığım Porsche. Evet, hadi gidelim Steam Toys'a.